<laughs> Öpme anneciğim, öpme.
Niye?
Belli olmaz, öpme. Gel.
Canım kuş. Güvenlik sana yap neredeyse. Ki.
<laughs>
Biz
Hayır, dokunmayın, dokunmayın. Dokunmayın, yazıktır, yazıktır.
ama seviyorum biraz.
Hadi.
Ay.
Kuş.
Arkadaşlar baksanıza biz aşağıda kuş bulduk. Kuş az kalsın kediler yiyecekti. Biz de onu yakaladık.
Anne bak, kuş orada.
Getirdik. Ben de bak Yiğit'le Aslan sevsin diye getirdik. Bu gece bizimle kalacak. Onu bırakamayacağız.
Bizim uyuyacağız.
Evet.
Anne, bizim uyuyacak.
Evet, gel sev bakalım kuşu, gel. Arkadaşlar baksanıza ne güzel bir kuş bulduk.
Kızım.
Kediler onu yemesin diye eve getirdik. Bu gece bizimle uyuyacak. Ve sevdin mi anneciğim? Bakın Aslan onu çok sevdi. Aslan sev.
Anne ben de onu çok sevdim.
Sev Aslan. Ay bak. <laughs> Kuş geldi.
Anne niye eve getirdin onu?
Anneciğim.
Şimdi böyle doğru gideceğim.
Şimdi mecburen eve getirdim. Çünkü kediler ona saldırıyordu. Kediler ona dokunmasın diye getirdim. Aslan zarar vermeye çalışma. Aslan bilmiyor arkadaşlar, gözlerini falan merak ediyor. Dokunmaya çalışıyor. <laughs> Bak canlandı biraz, gördün mü? Sizden rahatsız oldu <laughs> galiba birazcık. Arkadaşlar kuş bunlardan rahatsız oldu. Aslan gürültüye başladı. Kuşun ödü koptu. <laughs> Ne ağlıyorsun?
Benim dedim koptu.
Aslan dokunmak istiyor, izin vermiyorum, <laughs> ağlıyor. Abisi ne yapıyor? Oy.
Sadece bana sıcak.
Ne yapıyorsun? Oy. Hop. Aslan hop. Hoppala.
Ay kuş, sen çok tatlısın.
Dokundun mu? Dokundu. Evet.
Sana açayım mı?
Bak. Sonra uçuracağız. Evet, bu gece biraz dinlensin. Çünkü soğukta üşümüş bayağı.
Hadi gelsin elinizi yıkayın.
Bu uçamamış.
Sen çişin geliyor, hadi çabuk çabuk.
Uçamadığı için anneciğim.
Anne baba, niye üstünü değiştirmeni
Gel bak oğlum, gel bak kuşa.
Değiştireceğim hadi.
Hadi. Ay, arkadaşlar bakın Yiğit'le kuşa. Öpme anneciğim, hayır öpmene de izin veremem. Dokunabilirsin.
Anne sadece öğretmenim böyle yaptım.
Aa, öpücük atıyorsun ona. At bakayım. Uy, kuş Yiğit'i çok sevdi arkadaşlar. Bakın aslan ona dokununca silkeleniyor, istemiyor ama Yiğit dokununca hiçbir şey yapmıyor. Uy, Sen tüylerini terse doğru çekiyorsun diye o da silkeleniyor anneciğim. Böyle hafifçe okşa. <laughs> Bak gördün mü? <laughs> Hiçbir şey yapmadı. Çok mutlu oldu. Oy ay, biz onun hayatını kurtardık arkadaşlar. Kediler onu yemeye çalışıyordu. Yemesinler diye gittik aldık getirdik. Sardık. Peteğin üstüne koyduk, ısıttık. Sıcacık oldu. Şimdi ona yemle su koyacağız. Yemle suyunu da yesin. Hadi gidelim ona yem hazırlayalım bakalım. Gel. Güney kolyeyi de deldin mi hayatım? Deldin mi? Nerede?
Bak işte burada anne.
Kolyeyi getir Güney.
Peteğin yanındadır.
Deldin mi?
Anne işte burada.
Hava deliği açtın mı? Buraya getir, hava deliği açalım önce. Kuşumuzu kolye koyacağız. Orada da ona yuva yapacağız şimdi. Gelin kuşa yuva yapalım.
Belki uçar.
Deneyelim mi?
Bakalım belki uçar.
Hadi deneyelim.
Soğuk değil mi?
Ya yarın da soğuktur yani anne. Ama yapacak bir şey yok.
Gündüz hani şey olur ya, güneşli olur, aydınlık olur. Yani şu an ısındı biraz, kendine geldi de.
Ya orada şey olur ha. Odanın içerisinde bir uçmaya başlarsa
Uçmaz hayatım, uçmaz. İşte ağzını kapatacağız ha.
bu sefer de şeytan ölür Allah korusun.
Hayır işte delik açacağız, hava deliği.
Sıkıntıdan al.
Bir gecede ne olacak? Bu zaten yuva kuşudur. Güneyim benim, yuvada kalıyor. Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet.
Kuşumuz nerede?
Burada.
Evet. Üstten çok büyük açmıyorsun ha hayatım. Ay iyi ki söyledim Güney. Şöyle, hayır yeter yeter, çıkar oradan. Sen onu delme, onu delme. Güney beni çek.
Balkona
Beni çekme elimi. Bakın hadi gel, hadi gel vedalaş. Aslan kuşla vedalaştığı için ağlıyor arkadaşlar. Balkona bırakacağız. Eğer uçabilirse gidecek arkadaşlar. Bir bakalım. Bakalım, bırakalım bakalım. Gidebilir. Ay buz gibidir ya.
Bir bırak bakalım uçabilecekse uçabilir. Uçamazsa zaten alırız tekrar. Yiğit sen gel babacığım.
Ben de gel.
Gel.
Tamam.
Ben de.
Dur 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 dur.
Ayakkabım gerek.
Bir bırak bakalım.
Gel Güney gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur babacığım sen çıkma. Sen bu ayakkabılarından çıkma. Bakalım belki uçar.
Uçacak mı? Hadi git.
Uçuyor mu?
Uçmuyor şimdi.
Oğlum.
Keşfediyor şu an.
Oğlum. Oğlum.
Dur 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 dur. Uçmuyor uçmuyor al.
Uçmuyor.
Uçmuyor yazıktır.
Oğlum.
Al, al uçmuyor yazıktır.
Bence keşfediyor, uçacak çünkü yukarıya bakıyor, bak gidecek.
Anne uçmuyor. Oğlum.
Dur tamam al. Uçurmaya çalış. Şey yap.
Uçmaya çalışıyoruz.
He, sen şey yap.
Aa.
İçeriye uçmasın.
Bu artık gelmez ki. Canlandı canlandı.
Aa.
Ben çocukları bir içeriye alayım ben.
Ay, anne.
Dur sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Anam
Gel ıslanma ıslanma, orası ıslaktır.
Aa.
Güney kapıyı kapat.